Sevgili kardeşlerim, isterseniz gelin biz Avrupa Birliği'ne karşı olduğumuzu bütün toplantılarda ifade ediyoruz. Burada da ifade etmeye çalışacağım. Niçin Avrupa Birliği'ne karşıyız? Avrupa farklı bir medeniyettir. Biz Türk medeniyeti olarak farklı bir dünyanın insanlarıyız. Zira Avrupa teslis akidesinin hayatına, damarlarına sunduğu kanla beraber hayatını devam ettirir. Biz ise tevhid akidesiyle beraber hayatımızı devam ettiririz. Aksi takdirde ne Avrupalı'dan ne bizden hiçbir şey olmaz. Yani Avrupalı kendi itikadından vazgeçerse o kendi kendini idama mahkum eder. Biz de kendi tevhid akidemizden vazgeçersek kendimizi idama mahkum ederiz. Yani yok olmanın altına imzamızı atarız. Şimdi siz Türk milleti yok olsun diyor musunuz? O halde Avrupa Birliği'ne bu sebeple hayır dememiz şarttır ve de farzdır. Sevgili kardeşlerim, bakınız Avrupa müteferrik devletlerden birliğini vücuda getiriyor. Şu kadar devleti bir araya getirip bir devlet oluyor, bir bilek oluyor, bir yürek oluyor. Bize ne diyor biliyor musunuz? Benimle beraber olabilmen için senin parça parça olman lazım. Güneydoğu'yu ayırman lazım. Kıbrıs'ı ayırman lazım. Ege'yi ayırman lazım. İstanbul'u vermen lazım. Karadeniz'i Rumlara teslim etmen lazım diyor. Buna siz evet diyor musunuz? İşte ben de bunun için Avrupa Birliği'ne hayır diyorum.